Evet arkadaşlar, yepyeni bir eFootball videosu da karşınızdayım. Biliyorum arkadaşlar, uzun bir ara böyle bir hafta bana 10 gün video atmam arkadaşlar ama bundan sonra kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Yine bugün bir atabilecek bir video konusu bulamadığım için yine ligin videosu çekiyorum. Normalde klasman videosu atacaktım ama ben kaç gündür klasman atmadığım için yarın da zaten klasman sıfırlandığı için onu da atamazdım yani. Bu yüzden ligin videosu çekeyim dedim. Böyle kadromuz böyle. Rakibimiz de Gaziantep. Hadi bakalım. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Oyuncularımızın durumu. Rafa Silva aşağıya bakıyor. Ondan sonra böyle yine de oynatacağım. Yani. Ve yağmurlu bir maça denk geldik. Şöyle hızlıca geçeceğim. Şöyle hadi bakalım maçımıza başlıyoruz. Ve normalde Sivasspor maçı vardı ama ben o maçı geçtim arkadaşlar. Eğer Sivasspor maçını geçmeseydim şu anda Sivasspor'la Gaziantep maçını oynayacaktık. Ama Sivasspor maçını oynadığım için Beşiktaş maçını oynayabileceğiz. Şöyle Sebastian Szymanski vurdum plaseyi. Kaleci Rafa Silva. Olmadı şimdi. Maxim Bakatala. Ona ne biçim isim? Bakatala Maxim. Halil Dervişoğlu. Şimdi Emanuel Boateng. Boateng. Emanuel Boateng izin vermedi Mert Müldür. Çıkıyoruz Sebastian Szymanski ile. Sebastian Szymanski ortaya oynadı. Dries Mertens. Mertens. Dries Mertens vuramadık. Dakika 13. Şöyle diye Carlos'un olduğu yerden geliyorlar. Halil Dervişoğlu izin vermedi. Carlos. Amrabat. Vurdu Muslera. Uzaklaştırın Emanuel Boateng. Alır mı onu? Alamadı. Taş bizim. Şöyle. Hop. Hop. Attık. Tekrardan bir oynadık. Mert Müldür. Mert Müldür oynadı Amrabat'a. Amrabat. Şimdi Mertens. Mertens oynadı Rafa Silva'ya. Rafa Silva. Rafa Silva. O da oynadı Mertens'e. Mertens tekrar oynayacak tam oynayamadı. Bakalata. Husic. Bakalata. Ömürcan Artan. Şimdi O gün Özçek. Şimdi Amrabat. Verdik pas şimdi. Rafa Silva. Rafa Silva ilerliyor. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva hop. Hop yine. Şöyle geçecek Rafa Silva. Rafa Silva vuramadı. Hadi be, olmadı. Yusuf Sarı araya girdi. Koydu vücudunu. Szymanski. Sebastian Szymanski. Tuttu topu. Şimdi verdi Yusuf En-Nesyri'ye. En-Nesyri ve gol! Yusuf En-Nesyri attı. Gol sevincini yapıyor. Amrabat'a gitti. Yusuf En-Nesyri. Vuruş da biraz kötü gibi geldi bana. Ama attı golünü yine Yusuf En-Nesyri. Şöyle Yusuf Sarı. Yusuf Sarı gidiyor. Yusuf Sarı bıraktı En-Nesyri'ye. En-Nesyri kaleci. Bir daha bırakayım. Şöyle direkt Kostić kullanıyor. Altı pas direkt. Kornerimizi kullandık. Attık şimdi. Amrabat. Olmadı. Rafa Silva alabilir mi? Basalım. Almalıyız topu. Maximim. Boateng. Maxim. Şöyle hadi. Aldık şimdi Çağlar. Mertens. Mertens'e çıktık gidiyoruz. Mertens. Kaldırdık şimdi. İndirdik. En-Nesyri. Olmadı. Şimdi şöyle alabilir miyiz? Aldık Yusuf Sarı. Yusuf Sarı bıraktı. En-Nesyri. Yine yapıyor gol sevincini. Yusuf En-Nesyri attı ikinci golünde. Yusuf En-Nesyri. Çok güzel arkadaşlar. 2-0'ı bulduk. Mükemmel ilk yarıda. Ve 2-0 önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Amrabat. Şöyle Yusuf Sarı'yı gördük aradan. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı verdi. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri atıyor golünü. 0 bitiyor. Yusuf En-Nesyri topu alıp evine götürüyor. Gaziantep'i 3-0 yeniyoruz. Öyle maçımıza başlıyoruz. Yine Yusuf En-Nesyri. Yine aynı ilk 11'i başlattım. Yine. Şöyle aldık. Mertens'e geliyoruz. Mertens'e geliyoruz. Szymanski direkte patladı. Direkte patladı. Hocam. Penaltı değil mi? Faul değil mi? Sebastian Szymanski direkt vurduk.
Şöyle Rafa Silva. Hadi be. Beşiktaş'a gol atabilecek miyiz? Mert Günok. Uduokhai. Mert Günok. Haris Ahmetovic. João Mario. Kaptık topu şimdi Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı ve gol. Yusuf Sarı atıyor. Taklasını da atıyor Yusuf Sarı. Beşiktaş'a karşı 1-0 öndeyiz. Yusuf Sarı. Hem Yusuf En-Nesyri hem de Yusuf Sarı. Yağdırıyoruz golleri. Şimdi Rafa Silva. Verdi Masuaku'ya. Masuaku. Masuaku. Aldık topu şimdi. Gideceğiz şimdi João Mario. Mario, Rafa Silva. João Mario, Carlos, João Mario. João Mario attı Masuaku'ya. Out. Şöyle Muslera atıyor şimdi. Rafa Silva indir. João Mario, João Mario. Ver şimdi Svensson. Svensson'dan Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu. Sağ açıdan Mustafa Hekimoğlu. Verdi João Mario. João Mario Fernandes. Attı Muçi. Ve sonunda Muslera. Mustafa Hekimoğlu'na çarptı. Bu arada arkadaşlar şarjım 4. O yüzden arada sıra bakmam lazım. Eğer kapanırsam maç gider. Başta oynamak zorunda kalırım. Ya da maçı tekrar etmek zorunda kalırız. Rafa Silva dribling halinde kaptırdı topu şimdi Mustafa kim o diyorum ya. Aklıma geldi. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański. Mert Günok. Mert Günok bize o maçta izin vermeyecek gibi gözüküyor ama bakalım. Szymański top istedi. Yusuf Sarı'ymış. Şöyle Mertens olmadı. Muçi. Alabilecek miyiz Rafa Silva'nın topu? Ahmetovic. Szymański. Masuaku. Masuaku çıktı gidiyor. Fernandes. Mert Müldür. Mert Müldür. Szymański. Alalım onu. Masuaku. Orta açtırmadık. Mario. Rafa Silva. Allah'tan kontrol edemedi. Şöyle Szymański ile geliyoruz. Sebastian Szymański. Sebastian Szymański. Önü boştu. Sebastian Szymański. Kaleyi bulamadı Sebastian Szymański. Maçın ilk dakikalarından bu ana kadar hep kaleyi yokluyor. João Mario. Attık şimdi. Attı ayağını. Enes Muçi. Muçi. Muçi ile geliyorlar. Fernandes. Muslera. Oy, Carlos mu kim o? Diego Carlos.
Diego Carlos ya da Çağlar Söyüncü tuttu ve yine 1-0 yeniyoruz. Şarjım bitmiş. İnşallah bu maç bitene kadar şarjım bitmez arkadaşlar. Şöyle Sebastian Szymanski. Hadi be. Abi nasıl olmaz? Yokladık yine kaleyi. Mert Günok'a çarpan top. Dışarı gidiyor. Dışarı alta çıktı. Szymanski. Szymanski. Her türlü Szymanski'ye deniyoruz. Şöyle Rafa Silva. Rafa Silva. Attık yine Yusuf En-Nesyri. Ahmetovic. Rashica geliyor. Gedson Fernandes'le. Gedson. Rafa Silva. Şöyle. Mertens. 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 Hadi be. Topu alalım artık ondan. Şimdi bizim Rafa Silva'mız top. Rafa Silva. Rafa Silva dönmüş olalım. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Herkesi çalımladı. Mükemmel bir soldan gol. Rafa Silva burada bir yatırdık. Burada da bir yatırdık. Burada da yatırdık ve gol. Sonunda. Rafa Silva'yla da Beşiktaş'a gol atıyoruz ve 3 büyüklere bütün kendi oyuncularla gol atmış olduk. Attık pasımızı. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva direkt. Rafa Silva. Szymanski. Szymanski. Mert. Hadi be. Olmadı. Rafa Silva ile direkt. Zaten Szymanski ile her şut çektiğimizde Mert Günok tuttu ama Rafa Silva golünü atıyor ve Beşiktaş'ta 2-0 yeniyoruz. Şöyle. 37 puan rakibimize ikinci yani Galatasaray'a toplam 8 puan fark attık. Artık mücadele geçti. 6000 puan. Ya ben bu mücadelelerin geçip geçmediğini anlayamıyorum ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Şöyle müsabaka bilgisi diyelim. Sonra bize gol atan var mı? Rafa Silva var 5 golle. Asist yapan var mı? Yusuf Sarı var. Bir de Sebastian Szymanski girmiş. Bence iyi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.